Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Toca Boca'da <coughs> arkadaşlar biraz hastayım, öksürürsem kusura bakmayın. Arkadaşlar Toca Boca'da bir ücretsiz hediye var. Ona bakacağım. Ay dur bir saniye. Hemen gireceğim bir saniye. Giriyoruz arkadaşlar. Bekleyeceğiz. <clears throat> Bekliyoruz ve bakın ücretsiz hediye var. Şimdi buraya tıklayın. Nereden alacağız? Şu postane var ya, oradan alacağız. Bir dakika. Ha, şurası. Bekliyoruz. Hadi açıl artık. Hadi. Açıl artık. Hah. Kaç tane geldi? 2 tane. Bakalım. Kuş çıktı. Çok saçma <laughs> bir hediye ama neyse yine de güzel. <laughs> Kaz mı kuş mu anlamadım bu. Değişik bir şey. Tövbe tövbe. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bu cuma günleri olan bir hediye arkadaşlar ve bana kuş veya kaz ver. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.